Selamlar gençler. Sizlerle birlikte Victoria Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun sahipleri var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Azat bugün bize yardım edecek. Azat, sunucunun konseptini nerede geçiyor bir öğrenelim senden.
Sunucu konsepti global, İstanbul'da geçiyor, Türkiye'de. Onun haricinde sunucunun ekonomisi medium, rolleri medium, arkada çekiliş arabaları vesaire var.
Audi, Bentley, bir tane de ne bu?
Corvette.
Corvette. Yani yeni kasaymış. Bunları da katılırsınız gençler.
Aynen.
Biliyorsunuz artık nasıl olduğunu. Başka bir şey var mı çekiliş olarak?
Ha, bir de 5 kişiye VIP varmış.
Okey, tamam. VIP'leri de Discord'dan öğrenirsiniz gençler. Biz yavaştan sistemlere kayalım.
Etiket yazıp hani etiket yazım görebiliyorsunuz.
Ha, görüyorum. Bir tane gördüm şu an. Doğru değil mi?
Onun haricinde marketten satılacak etiketler vesaire.
Şu an burada bir adet var. Gördüğünüz gibi. Bunları çoğaltacaklar gençler.
Hı hı.
Mantığını size göstermiş olalım o zaman. Burada etiketler mevcut olacak. Tamam. Hadi E tuşuyla geçiyormuş. Güzel.
Aynen.
Şeyleri güzelmiş.
Klasik basit olmasın.
Aynen. Sağ tık falan var. Benim elim sağ tıka gitmişti. Burada şöyle bir bakayım. Çoğu aynı, bazıları değişik zaten.
Hepsi doldurulacak, düzenlenecek sunucu açılmaya yakın.
Aynen. Ayarlanır. Güzel. Sistemi buradan da gelip kullanırsınız.
Gel abi bu ortadaki uzun saçlı sağ tıkla.
GeForce GTX ekran kartı.
Aynen.
Satın al işlemci de i9 alalım.
Oradan
Şu kaynağında şundan alalım.
aynen.
Tamam. Buradan nasıl backspace mi? Evet. Burada zaten direkt şey var bir tane. Burada bir şey mi yazıyorum?
Marka.
E tuşuna basıyorsun.
Abi. Buraya mı? Rig'i nereye koyacağım rig'i?
Buraya.
Şöyle mi? Şöyle.
Hı hı.
Şurada montajlıyoruz.
Şimdi GeForce GTX şuraya, VGA, CPU'yu buraya. Bunlar da PC olarak geçiyor. VGA 3 koyalım. Montaj dedim. Nereye götüreceğim bunu?
El, İçerideki alana götüreceksin abi.
Ya, VDS değil mi lan bu? <laughs> Rig'e benziyor.
<laughs>
Güzel ama. Tamam, herhangi bir yere bir şey mi yazacağım? Ne yapıyorum? Ağır olmaya başladı. Çabuk söyle.
Tıklıyorsun abi herhalde.
Bir saniye. Şöyle yapalım. Ha, aynen. Tamam, tıklıyormuşuz. Şimdi ben bu vatandaşı nasıl kullanacağım? Bitcoin kazalım. Bu şekilde. Tamam mı? Ne diyor? Makine 1, çalışan 1. Bozdur, sat. Döviz kuru var burada. Ethereum dahil. Burada hepsinin fiyatları belli, belli gençler. Tıklayıp buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Hepsi basit, kolay kullanılabilir. Bir dayımız var. Yüksek Seçim Kurulu diyor. YSK. Parti ismi SAK Parti. Vaatlerini gir. Becer. Parantez içinde tersten oku. Umarım almazlar bizi. Onu da oluşturdum şimdi.
Abi şimdi sıla kullan yaz abi.
Oy kullan.
Oy kullan.
Bir dakika, yanlış yazdım. Şu şekilde. Senior baba astastas Levos götten demiş. AK Parti vergi vergi demiş. Cık, terbiyesizlik yapma. Ben de SAK Parti yaptım. Becer vaatimiz. Tersten okuyorsunuz. Evet diyoruz gençler. Vatana millet hayırlı olsun. Bu şekilde <laughs> güzel bir şey yaptık. Bu arada herhangi bir siyasi görüşüm yok, bilginiz olsun. Hop, aa, şey olarak lan güzelmiş. Mouse'da buradan hareket de ettirebiliyoruz sanırım.
Yani yürüyebiliyorsun da.
Vallahi tek şöyle ok tuşlarıyla kaydırıyoruz. Audi'ler, Maudi'ler, Clio'lar, BMW'ler.
Güzel bak, böyle güzel bakabiliyorsunuz yani, hoş olmuş. Bilmiyorum başka bir yerde var mı da ben burada ilk defa gördüm, yalan konuşmayayım. Böyle böyle araçlar var. Bunlar stoklu mu?
Abi sunucu yeni açıldığı için şu an stoklu yapmadık ama ilerleyen zamanlarda stoklu yapacağız.
Toplu değil.
İnsanlar zorlanmasın diye.
Mantıklı. Arabalar high quality gençler. Onu da göstermiş olalım. Buradan kullanabileceğiniz arabalar var. O zaman da Türklerin kullanacağı araçlar. Burada satın ala tıklıyorsunuz mesela. Evet diyorsunuz. Arabamız geliyor. Nereden geliyor? Geliyor.
Anahtarına FPS düşmesin diye abi direkt anahtarı geliyor envanterine abi.
Ha, anladım.
Sen de çekiyorsun abi.
Anladım abi, anladım. Bizim klavye tüpten yediği için tabi yazamıyoruz ama mantığı belli. Geldik bu noktaya. Vallahi bu kumarhaneden bayağı gördüm bu sıralar. Mantığı tekrar anlatayım. Sağ taraf aviatör, sol taraf odd even blackjack mantığı. Sol tarafta oynadığınız kırmızı yeşil hangisi gelirse X çarpanlarına göre geliyor. Siyah da dahil. Burada da örnek artı 10 koydunuz. Bahis 10, artı 100 yaptınız. Oyna dediğiniz zaman şöyle göstereyim, yükseliyor. 1.12'de patladı. Çekseydim 1.10'da 220 dolar olacaktı yani, mevzusu bu. Ne kadar yükselirse orada alıyorsunuz.
Televizyon sistemini gösterelim abi şuradan.
Olur olur. Burada YouTube film listesi. Ses de ayarlanıyor. YouTube diyelim. Oh, dur bakalım. Bildiğin YouTube. Dedeme 250 bin 02'ye sattık. Hadi sizi izleyelim Burjuvazi abiler. Allah belanı. Tamam. Çalışıyor. Onu öğrenmiş olduk. Buradan reklam dedik. Gördüğünüz gibi çalışıyor burada. İnsanların yorumları falan var. Güzel bir sistemimiz mevcut. Dışarıdan bakalım. Bakın buralar da farklı hatta. Yol modu da var. Bu şekilde Zara'ya geldik. Onu göstermiş olayım da. Binco kalkmış. Girdiğimizde de görünümde kendimiz bakabiliyoruz bu arada. O da güzel olmuş bak. Normalde ENB'den gösteremezdim. Şimdi gösterebiliyorum buradan. Bir defa. Buradan random bir skin alalım. Şöyle çıplak gezelim. Satın al dedim. Gördüğünüz gibi fix bir şekilde çalışıyor. 10 numara.
Kısa mantık, üretim, meslek yani.
Ha şey, şekerleme.
Aynen öyle.
Anladım, anladım. Gençler malum biliyorsunuz biz şekerleme dediğimi anlıyorsunuz siz. Burada o meslek var.
Ben sana şöyle abi arabaya bin istersen.
Sen olur. Karavanımıza binelim.
Ben sana direkt malzemeleri vereyim.
Ver bakalım.
Abi şimdi G'ye basıyorsun abi. Yani G.
C'ye. Tamam.
Sonra abi H'ye basıyorsun.
Onu da yaptım. Aa, el freni. Okey, bir dakika. El freni çektik. Şu anda biz burada lanet bir şey yapıyoruz. Üretim yapıyoruz. Bildiğim burada duman falan çıkıyor taraftan. Polise falan bildirim gidiyor mu? 108 saniyemiz var şu an mesela.
Abi bunun yapmaları daha başında olmalar daha iyidir. Mesela polislerin yanında falan. Yani burada polis devriye atıyorsa görüyorsa abi. Hapis cezası veya para cezası.
Öper. Aynen. Bunu daha çıkaracaksınız. Durdurabiliyorsunuz. Atıyorum polis gördünüz. H'ye bas. Bir daha G'ye bas. El frenini kaldır. Buradan uza geç yani, böyle envanterinden sil bir şey yap.
Sorarsa bir şey yoktu dersin. Hani öyle rol yaparsın. Güzel de bir karavan modu var. Mantığı da belli. Gelir bunu da kullanırsınız.
Abi yine daha çok sistem eklenecek.
Eyvallah.
Oyuncularımıza saklamak isteriz. Yani sürpriz olmasını isteriz.
Anladım.
Her şey
Buna gelmek istersem abi şu an İl Emniyet Müdürlüğümüze bir ekip aramaktayız. Onun için Discord adresimize gelerek ticket açabilirler ekip liderleri.
Mal varlığı var mı?
Artı mal varlık var abi %35.
Güzel. Yetkili alımları.
O da aktif abi.
Eyvallah.
Yetkili alımları yani gelsinler abi. Hak ettiği yetkiyi veririz. Bir de abi artı 10 kişilik ailelere mekan veriyoruz. Donate mekan.
Birlik yardımları da var yani.
Aynen abi.
Okey abi, zaten benim açıklamaya koyacağım Discord'da bu bahsettiklerinin de fazlası vardır diye düşünüyorum. Sunucu güzel gençler yani, baktığımda araç modları olsun, yol modu da hoşuma gitti. FPS değerlerimizde de bir sıkıntı görmedim ben. Açık konuşayım. Pratik gelir burada oynarsınız. Güzel. Hem sesli hem yazılıydı değil mi?
Evet abi.
Aynen.
Aynen. Hem text hem normal voice RP yaparsınız. Onun dışında ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok abi sunucuya bekleriz.
Eyvallah. Gençler dediğim gibi bilgi açıklama kısmına bırakacağım. Gelin burada oynayın derim. Tavsiye ederim yani, güzele benziyor. Hepinizi de seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.